Abi sizin bir organizasyonunuz var mı sizin? Oğlum sana diyorum sana.
Nasıl yani? Ha tamam, pardon, ben chatle konuşuyor sandım.
He.
Ya bizi random takımız yani. Hani Real'dan arkadaşız hepimiz. Bir jungle'ı tanımıyoruz yani, tanıyoruz da onu Real'dan değil.
Lan ben diyorum ki iki adamı atın, biz size EU'dan Kore'den adam çekelim.
Öyle yani. Abi EU'dan Kore'den çekeceksen ben direkt çıkayım takımdan.
Lan ne çekeceğimize bağlı olarak iki kişiyi atacağız işte sizin takımdan.
Bot lane olarak. Evet tamam. AD falan da olur yani. Ben tapa geçerim.
Biz takım sahibi olmak istiyoruz.
Şey kestik ya bir anda. Ha, yeter.
Ya. Experience mı kaçırdık biz? Ya yok, minyonlar peşimizden gelmiş.
Hı hı.
Talk to me, talk to me, talk right now. I was in the days when they jacked my style. Now I feel the craze and I won't slow down. Bitch, talk your shit, then I lay face down, face down in the dirt.
Flash atmadı değil mi?
Yok atma. Aa biz bir tane XP kaçırmışız bu arada. Harbi.
Değil mi? Ben de
Aha. Aa Ivern gel.
blokluyorum blokluyorum. Da kaç sen?
Oynanır gibi sanki. Evet. Adam nasıl bir pathing yapmışsa.
Aynen.
Red almış direkt buraya yürümüş ha.
Jungle camp'lerine tıklayıp oğlum.
Kafaya vurdu valla. Şuraya bir ward atayım ya. Şöyle.
At at, yine gelecek o. Biliyorsun değil mi?
Aynen.
Ben pot bastım. Arabayı alacağım. Direkt alayım mı bekleyeyim ya?
Okey.
Bekleyeyim az.
Bekle ya, bizim jungle yürürse keseriz de. Bunlar base mi atacak acaba?
Aa, base attılar. Freezelesek mi burada?
Aynen freeze freeze ya buraya.
Aynen. Görüyorsunuz arkadaşlar. 2000 LP taktiklerini ben de biliyorum.
Ben rest alıp geliyorum.
Sana fedakarlığımı kestim mi orada?
Gördüm gördüm ya.
Ha.
Vallahi. Allah razı olsun.
20 gold yerine 18 gold aldım sana gitsin diye.
Cepledik ya orada 20 gol.
Abi bak ama minyonlar trolledi.
Ben 3 olayım öyle oynayak.
Tamam.
İyi, midi kesti. Şey 2 ya. Şu Lulu'yu aradan tekleriz bence. Aha. Tamam okey, flash aldım.
Aynen.
Şurada Vision vardı. Ha go go.
Biliyorum ben ya. 7 saniye. 6. Flash'ın var mı lan?
Flash'ını pingleyip belki.
Okey ya. Daha yeni doldu valla.
Ha. It's fine ya. İkisinde flash yok.
Buradayız ya.
Ya şimdi üstüne koşacağım.
Şuna.
Direkt E'ye basacak diye koşmuyorum ya.
Şuna şuna.
Alayım alayım. Ah.
Aldım aldım.
Güzel.
Aha.
Blokluyorum.
Bizim lavuk yine gelmiş ya.
Aynen aynen. Bok ya.
Lavuk sevdi ya burayı.
Dur heal alayım ondan. Güzel.
Güzel güzel.
Hiç Challenger supportları aratıyor muyum?
Ya Arasyon demek de daha iyisi diyek ya direkt.
Buyur mu ha?
Farmları alamıyoruz.
Ben stans'tan alışkınım ya.
<laughs>
Vallahi.
Wave freezemesin ya. Tamam, okey. Gel.
Bunlara sen tek atıyorsun herhalde.
Atıyorum atıyorum ya. Şu item var.
Ben exp almayayım az.
<clears throat> Acaba şu an Navarro nasıl ya? Navarro bufflanmış galiba. Denesem mi Navarro nasıl oluyor?
Değil mi?
En kötü kaybederiz ha. Bu base attı galiba da.
Yok kaybetmeyek ya.
<laughs> Yok, şaka yapıyorum, kaybetmeyiz ya.
Aa, kaybetmeyek. Ama ben seninle doğu girdiğimi duyunca bana DC'de fena girecekler ya.
Niye?
Ha?
Niye ki?
Oğlum ben şimdi benim zaten taksici mimim var.
Rakip takıma doğru yürünmez mi? Ha.
Benim Grandmaster çocuklarla masterlarla giriyorum.
Hı hı.
Ya şimdi birinciyi aldık <laughs> yanımıza.
Ne olacak abi? Enayileri kullanıyoruz işte sanki.
Aa, estağfurullah kardeşim benim.
<laughs>
Öyle demeyelim.
Abi geçiyorum ya. Buraya dive atsak acaba? Çocuk geliyor dive.
Atalım atalım. Go.
Aynen, buraya dive atalım ya.
Bak bana vuruyor bu. Sıçarım bunun ağzına.
Bizim Gragas fena ya. Hadi bakayım Gragas.
Oğlum daimaya bir geliyor ha. Ben tanklıyorum ya.
Adam beni dönüştürdü.
Aa, öldük.
Ben öldüm de neyse keseyim bari.
Oğlum Gragas niye tanklamadı?
Gragas aynen bıraktı yani. Bir tane düz vursa ben kesecektim zaten.
Ben girmese miydim acaba direkt?
Enti diyek ya.
O da olabilir.
Aynen. Ya Gragas girse daha iyi de Gragas bekliyordu ya. Ben girmesen Gragas girmezdi yani.
Değil mi işte ben de öyle düşündüm.
Aynen aynen. Ondan enti yani.
Bu yayın imkan yok, gidecek gidecek.
Tamam bakayım geriye çıkıyor.
Yine vurayım bana vursunlar. Bak Mati biliyor mu bunları Mati?
Ne aldı ya bu farm al.
Ha?
Mati. Bizim çocuğa baksak iyi olacak ya.
Ben giriyorum. Ne oldu oğlum bana? Ne oldu oğlum? İki kere geri geldim falan bir şeyler oldu bak. Abi benim yok, iki kere hızlı bastım tuşlara.
Ay my bad ya. Bizim çocuk Lulu'ya 1v1 öldü.
Oğlum ellerim hızlı olduğu için iki kere E'ye bastım orada.
Takım da fena diyor ha. Oyun bize bakıyor abi.
Aa, senin yeteneklerini test etme oyunu bu.
Aa, testing oyun ha.
Ha. Oğlum çalmıyorum. Benim Ignite lanetli kardeşim. Ben Ignite attım mı o kill bende kalıyor.
Şuna az vurayım şöyle.
Novel selamlar yine ben demiş. 4. ayını kutlamış. Hoş geldin kardeşim. Oğlum trap'e bak.
Ay. Aha ne yaptı lan bu? Tuttum.
Gel bana. Helal.
Güzel güzel. Tamam, Storm Raider bitiyor benim. Oğlum beni keseriz bu arada çok kaşınırsa. Gel. Hatta öldü galiba diyecektim de. Yok. Flash duruyordu.
İyi, flash'ını aldık ya bedavadan.
Ha yani enayi flash ya.
Ben zaten W tutturamıyordum. Flash atması iyi oldu.
Wave'i freezelemeye çalışıyor da. Ha, geliyorum ben ya. Beyza.
Tamam tamam. Ne oluyor kardeş ya, ne biçim oyun bu?
Aa, garip bir TP. Aha yakaladık mı? Aa güzel. İyi flash'ını ben anlamadım, adam o kadar kill almış flash'ını bile yapmamış mı ya?
<laughs> Hayat hoş geldin.
Bura acayip troll kokuyor ya.
Alalım ya.
Vallahi bakayım.
Almayalım bence. Seni arkadan Irelia gelip deşecek seni şimdi.
Bence oynayak ya. Aynen. Bu Ivern'ın şeyi çok önemli var. Şu Daisy'i kesmek lazım. Tamam bu çocuk tek başına lan.
İyi lan. Valla.
Ha, ultisini yemedim ben. Adam oynayış fena bir şey. Tamam aldım ben.
Allah Allah.
Ha buraya devam devam ya.
Kafalar karıştı ya. 3 saniye.
Ay o neydi ya?
2 saniye. Buna girdim.
Ha, çok iyisin de.
Ha, rahatta kalsana oğlum ya.
Tamam, onu da aldım.
Hınk. Kim geliyor şimdi? Syndra geliyor. Yo. Kim geliyor? Irelia geldi yine. Ha.
İleriye gelmiş. Keseriz, ultisi yok ya.
Bekliyoruz mu?
Bekle bakayım.
Benim de ultim yok.
W'm geliyor. 2, 1 geldi.
Şey bitti. Ne yapıyor bu?
Aha.
Bak geri.
Go go. Go.
Ben kaçacağım.
Dodge'ladım ben de.
Ya oğlum bu ne ya?
Sen kesecek galiba.
Görüşürüz. Piç. <laughs>
Tamam çok iyi. <laughs>
Ben base atıyorum. Yapacak bir şey yok. Aha. Oğlum bak yanlışlıkla iki kere basıyorum ben buna ya. Nasıl oluyor ya?
Abi hızlı parmaklar ya.
Allah Allah. Oğlum benim o...
Abi çocuk ölüyor. Baby'yi kesek ya.
Onu...
Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz.
Anne görüşürüz.
Hadi iyi yayınlar çocuğum.
Sağ ol anne.
Tutacağım mı? Aa yok tutamadım. Skill'lerim yok ya. Buraya bakabiliriz.
Oğlum. Yat oğlum eşek sıpası seni. Ya ben Ege'ye bağlıyorum bunu biraz. Bizimkiler hep böyle zeytinyağı ve salata türü şeyler yedikleri için hayatları boyunca çok et tarzı değil böyle. O yüzden sağlıklı oluyorlar. Fit oluyorlar yani bizimkiler.
Kuleyi alabiliyoruz. Gerçi alamıyoruz ya.
Aa, bak.
<laughs> Ha.
Hmm. Aa, yakın düşünmüşüz bak. Ben gireyim ya flashlama.
Olabilir ya. Bu çar hiç sevmiyorum ben var ya. Syndra'yı. Çok pirecir ya çar. Aha. Oy.
Bayıldım. Bak E'yi iki kere basıyor oğlum. Bozukluk var bunda.
Ben buradan kaçıyorum valla. O beni direkt keser.
Beni koruyun.
Var mı?
Geliyor. Huu.
Tamam güzel.
Baba kaçar. Huu.
<laughs> Meş alırlar mı acaba ya?
Huu. Barona bak lan. Sante ayısı.
Top güzel rol bence ya. Valla. Ben seviyorum en chill rol.
Ada işte.
Takımıma iyi jungle geliyordu mesela top'ta. Ben alıyorum Shen. Taşısın adam, bana ne.
Medi Kladvik. Kanka araba dolu.
Aha.
Vallahi götürürdüm lan seni Medi Kladvik. Ne oluyor oğlum bunlar kapışıyor.
Abi 1v1 atıyorlar. 1v1 atıyorlar.
<laughs> Salın salın küçük enişteyi. Yendi vallahi bizim çocuk.
Bizim çocuk koydu ya valla.
İkinci ayın kutlu olsun kardeşim. Dur bakalım.
Çevirsek ya. Caitlyn botlu aslında. Da bizim takım girme taraftarı değil galiba.
Senle ikimiz de baron alırız ki.
Aha ben çok güçlüyüm ya. Kasılmış falan var.
Ben pozisyon alıyorum. Mati izle izle öğren.
Ben güzel.
<laughs> Aleykümselam Finduk, hoş geldin. Bu oyunu kapatalım ya.
Ne yap? Engage tak ya direkt. Ben Gayforce atayım üstüne. Aa baksana adam.
Olur.
Ha öldü zaten.
Bak yine flash attı ya. Uyusu ya.
Style.
Şaka yaptım. Dönüyorum. Ya Ogdur'u biz alacaktık takıma işte. Mert'e atacaktık direkt. Bunu bakayım.
Şuna baksak.
Ya o. Dın dın dın.
Aa ölmedi. Geliyor.
Ah kritik çıkmadı lan galiba.
Vallahi 80 crit ihtimalim var bir de ha.
Aha. Lavuk bizi bekliyor.
Ben hiç vurmadım karşıya. Kule bana vurdu. Aha.
Aa.
Ben öldüm.
Luz ya. Bizim çocuğa baksak diyeceğim, o da öldü. Yine de bunu keseriz ya.
Geldim.
Ya. Aha.
Yine flash attılar. Oğlum ne yapıyor o adam?
İreli'ye baksana. Vallahi ya. Benden iyi oynuyor ya İreli'ye.
<clears throat>
Adam S'ye bastı en sonunda ya. Baktı olmuyor. Aha. <laughs> Bu ne yapıyor?
Aa, fındık fıstık. Oğlum niye benim Spotify'ımda bu şarkı çalıyor? <laughs> Abi dur geçiyorum ya. 4 yıl sonra açarız. <laughs> Gidiyoruz mu? Bekle beni canım benim.
Ya. Gel abi gel. Rakip ormanı falan oluyor. Bence iyiydi ya. Daha ne olsun.
Ha. Timek nerede ya? Bana 3 abone borcu vardı onun.
Ben atıyorum ya şu an.
Ha. Ben CC'lendim. Geri geldim sana. Yeah.
Aha.
Oğlum nereye?
Oo!
Oğlum adam ağzına vurdu.
Bu nasıl bir çar lan? Adam ne yaptı biliyor musun? Sadece WRR tutturmuş bu arada. Başka hiçbir skin yememişim.
Ben.
W'si 700 vurmuş, ultisi de 1300 falan vurmuş, ölmüşüm direkt. Gider ayak valla intihar da ettik.
Oo.
Güzel oldu.
İyi oldu, iyi oldu.
Aynen.
Evet arkadaşlar, yanımda Challenger 2000 LP Ogdur vardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda Demir 5 bir adamla doğu gireceğim.
<laughs>
Hadi bakalım.